Duyduğuma göre yengemin çok iyi bir işi varmış.
Bana asla para vermez. Ben de ondan bir şey istemem.
Bir gecede turnayı gözünden vurdun sen.
Bu ben değilim Yasir.
Yasir mi?
Neden kendini zorla hayatıma soktun? Sen aslında Yasir'le evlenecektin değil mi? Neden buna onay verdin?
Şartları biliyorsun. Kimse benim sözümü dinlemeyecekti.
Şartlarmış. Bu bir tek Yasir'e yaradı. Bundan o karlı çıktı.
Alişba, annen ve baban burada. Çabuk hazırlan. Ben birazdan birini yollarım. Odanı toplar, sana da yardım eder.
Muntaha mutlu değil. Ona haksızlık ettik. Kızımızı onu hak etmeyen bir adamla evlendirdik.
Duyarsız biri olduğunu biliyorum ama o kadar da kötü değil.
Yasir'e kıyasla tam bir hiç.
Mehtap Gözlüm yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.